Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza tekrardan hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle aslında çok da yeni değil ama YouTube'da birazcık araştırdık. Çok fazla bilgi bulamadık ve bizler de bu konuyu sizlerle paylaşmak istedik. İskoçya adalarını muhtemelen duymuşsunuzdur. Duymayanlar için de İskoçya adalarına taşınanlara güncel kurla 970.000 TL verilecek arkadaşlar.
50 bin sterlini arkadaşlar sadece adaya taşınaraktan kazanma şansınız var. İskoçya hükümetinin bunu yapmasının başlıca sebebi arkadaşlar adadaki hayatı canlandırmak. Çünkü adanın nüfusu azalmaya başladıkça hükümet oradaki hayatın devam etmesini istiyor. Adaların canlanmasını istiyor. Birilerinin gidip oralarda iş yapmasını ve çalışmasını istiyor tabii ki de şirket kurmasını istiyor.
Evet. Aynı zamanda evde satın almanızı istiyor. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Avrupa'da büyük bir sorun var. Çünkü insanlar çocuk doğurmak istemiyor. Nüfusu arttırmak istemiyor. Bunu istemeyenler ise küçük şehirlerde, küçük yerlerde yaşayıp direkt büyük şehirde göç ediyorlar. Bunu engellemek amacıyla Avrupa'daki bir sürü ülke para vererek böyle yerlere taşınılmasına teşvik yapmak istiyor. Bu ülkelerden bir tanesi ise İtalya aslında. İskoçya'dan bahsetmeden önce İtalya'ya taşınana da para veriyorlar. Yukarıya linkini de bırakalım. İtalya'da şöyle bir durum var. Küçük köylere taşınana para veriliyor. İskoçya'da aslında bir nevi bu metodu uyguluyor. Demek ki bu metodu uygulayan çok fazla var. İşe yarıyor demek ki.
Çünkü gerekli aslında.
Evet.
Şöyle de bir ilginç bilgi vermek istiyorum. İlginç bilgi butonu gibi oldum arkadaşlar. Türkiye'deki nüfus Avrupa'daki nüfusların hepsinden daha genç. Ve Avrupa'daki ülkelerin nüfuslarının yaş ortalaması 38. Hem çocuk yapmıyorlar hem yaşlanıyorlar. O yüzden adalar neredeyse yani boşalıyor ve hiç kimse kalmıyor oralarda.
Evet.
Tabii ki de dışarıdan birileri gelsin istiyorlar. Biz Türk halkı da hemen para veriyorlarsa neden gitmeyelim moduna girebiliyoruz. O yüzden biz de sizlere bu videoları çekmek istiyoruz.
Evet.
İtalya videomuzu da izlemek isterseniz yukarıya bir link bırakacağız sizler için. İtalya'da da aynı sebepten dolayı adalarını canlandırmak istiyor. İtalya'nın da 44 bin euro vererek nüfusunu arttırmak istediği yerleri var arkadaşlar. Bunun videosunu da istiyorsanız yorumlar kısmına İtalya yazarsanız anlarız ve onun videosunu da çekeriz sizler için.
Şimdi biraz gelin neler yapılabilir bu parayla, sektör nedir, bu gideceğiniz yer neresidir, bunları anlatalım. Şunu da not edelim. Aşağıya bütün kaynakları bırakıyoruz. Biz video hazırlamadan önce İngilizce kaynakları okuyoruz, Türkçe kaynakları okuyoruz. Aynı zamanda başvuru ve bilgiyi nereden alabilirsiniz bundan da bahsedeceğiz. O zaman videoya geçmeden önce lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizlere destek sağlamak istiyorsanız abone olmanız ve beğenmeniz önemli. Aynı zamanda Instagram hesabımız Enes ve Michelle, oradan da takip edebilirsiniz.
İskoçya'nın bu hazırladığı arkadaşlar projede 100 aileye 50 bin sterlin vermeyi planlıyorlar ve buna ayrılan bütçe 5 milyon sterlin arkadaşlar toplamda.
Ne kadar nüfusu arttırmak istediklerini buradan anlayabiliriz. Ayrılan bütçe inanılmaz fazla. Bu projedeki en önemli nokta Verilecek kişiler çalışmaya ya da ailelere verilecek. Yani yaşlı olanlar anladığımız kadarıyla, bizim okuduğumuz kadarıyla böyle çok önde olanlar değil. Çalışma çağında ya da ailelere verilecek. Yani üstüne basa basa söylüyorum.
İskoçya'nın burada arkadaşlar ele aldığı konu aslında oraya sadece gidip keyfini yaşamak isteyenlere değil, orayı canlandırmak isteyenlere, orayı hareketlendirmek isteyenlere, adayı tekrardan eski canlılığına döndürmek isteyenlere bu parayı vermek istiyor.
Evet. Kalıcı yaşayacak olanları hedefliyorlar. Böyle söyleyebiliriz. Peki bu 50 bin sterlinle ne yapılabilirsiniz? 50 bin sterlin bir teşvik. Yani hepsiyle evet teşvik primi diyebiliriz.
Teşvik primi diyebiliriz.
Bu 50 bin sterlinle neler yapabilirsiniz? Ev satın alabilirsiniz. Belki üstüne sizin de para eklemeniz gerekiyor. İş kurabilirsiniz. Bu iş dallarından şimdi biz de bahsedeceğiz.
Hükümetin bunu yapmasının asıl sebebi arkadaşlar 20 binlik nüfusun altına düşen 93 adadaki gençlerin sürekli büyük şehirlere gitmesi ve adaların boşalmasından dolayı böyle bir teşviği yaptığını açıkladılar. Aslında yapmalarının sebebi de tam olarak bu. Gençlerin oralarda kalmasını istiyorlar. Zaten Türkiye'de de bence bu çok fazla oluyor. Gençler sürekli büyük şehirlere gidiyor. Hayatın orada olduğunu düşünüyorlar. O yüzden küçük yerlere sürekli teşvik primi veriliyor. Bu yurt dışında da Avrupa'da da çok fazla var.
Evet. Şunu söyleyelim. Peki ben niye böyle küçük bir yere gideyim? Ne iş yapabilirim demeyin. Çünkü bu adalar, az sonra daha detaylı bahsedeceğiz. Bu adalarda seyahat eden çok fazla insan var ve bu adaların kalıcı insanlara ihtiyacı var. Yani turizm olarak zaten çok canlı. Bu yüzden kalıcı yaşayıp orada iş kuracak insanlar arıyorlar.
Tekrar tekrar söylüyoruz ama aslında yapılmak istenen oraya gezici olarak değil, kalıcı olarak gidilmesi.
Evet, bu çok önemli.
Çünkü herkes gezmeye gidiyor oraya ya da turla gidiyorlar, adayı görüp çıkıyorlar.
Evet.
O yüzden amaç o değil, orada birilerinin gidip kalması ve oradaki bir işi başlatması.
Peki burası neresi? Türkçesiyle dış Hebridler diye de okuyabiliriz. Takımada'da 70'ten fazla ada bulunuyor. Bunların en büyükleri Lewis ve Harris. Buradan bahsedebiliriz. Peki bu parayı alıp orada neler yapabilirim diyorsanız turizm aslında büyük sektörlerden bir tanesi. Yıllık 209 bin tane turist geliyor. Bu bayağı büyük bir rakam aslında.
Çok fazla aslında bakarsanız arkadaşlar. Orada turizme girişmeniz için Türkiye'de de zaten turizmden anlamak adına çok büyük bence projelerimiz de var. Yani bu çok fazla turist de ağırlıyoruz. Bununla ilgili de zaten Instagram'da video yapmıştık. Dünyada en çok turist ağırlayan 6. ülkeyiz. O yüzden turizmden bence biz anlıyoruz.
En güzel bence avantajı Türkiye zaten turizmi çok iyi bildiği için oraya gidip büyük ihtimalle neyi nasıl yapacağını bilir.
Tabii ki de.
Para da teşvik var. Yani yapmamak için aslında bir sebep yok.
<laughs> Niye gitmeyelim? <laughs> Diğer sektörleri de soracak olursanız arkadaşlar orada kumaş çok önemli ve oraya özel Harris Tweed kumaşı var ve onu çok fazla tercih eden firmalar var. O yüzden bu kumaşı üretebilirsiniz ya da bu kumaşla ilgili projeler geliştirebilirsiniz. Burası size kalmış.
Özellikle yurt dışına çok fazla satılan bir kumaş bu. Özel bir kumaş bu. Elle yapılan bir kumaş bu. Bu sektöre de giriş yapabilirsiniz.
İhracat konusunda arkadaşlar çok büyük kazançlar da elde edebilirsiniz. O yüzden bunu da gözden kaçırmamak gerekiyor. Aynı zamanda arkadaşlar 2018'de paylaşılan rapora göre balıkçılık da çok önemli o adalarda. Su ürünleri yetiştiriciliği de arkadaşlar çok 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 önemli. Zaten ada olduğu için suyla alakalı bir işin olması bence çok normal. Ama oraya bilinçli olarak gittiğinizde bence biz yine su ürünlerinden anladığımız için balıkçılık sektörü de bizde gayet iyi.
Evet.
İyi paralar kazanabilirsiniz.
Türkiye öyle bir yer ki bütün sektörleri barındırıyor. Balıkçılık da var Karadeniz'de.
Katılıyorum.
Turizm zaten Antalya bölgesinde var. Yetiştirmecilik konusunda da çok iyiyiz.
Meyve sebze.
Evet, meyve sebze. Bu yüzden bu sektörleri çoğu insanın biz bildiğini düşünüyoruz ve başka bir yere gittiğinde zorluk çekmeyeceğini düşünüyoruz. Aslında bu proje Ekim'e kadar konuşuldu ve büyük ihtimalle başvuru ve daha fazla bilgi için İskoçya Ankara Büyükelçiliği'ne kontak kurabilirsiniz. Bu projeyle alakalı çünkü biz çok fazla kaynakçadan okuduk. Yani bu projenin çok iyi bir proje olduğunu düşünüyoruz ve çok iyi bir teşvik projesi olduğunu düşünüyoruz.
Bize çok mantıklı geldi aslında.
Bize inanılmaz mantıklı geldi ve dediğimiz gibi Türkiye'de zaten aşina olduğumuz sektörler olduğu için gidenlerin zorluk çekmeyeceğini düşünüyoruz. Bizim aslında dokunmak istediğimiz konu şu. Eğer böyle teşvik projeleri varsa kesinlikle başvurmanızı öneriyoruz. Özellikle çok bütçesi olmayan insanlar bu teşvik projelerine katılarak yurt dışına çıkabilir. Biz kanalımızda sadece doktor olanlar, mühendis olanlara hitap etmemeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince böyle projeleri de sizlere aktarmaya çalışıyoruz. Eğer sizler de buna benzer projelerin devamını duymak istiyorsanız lütfen beğeni tıklamayı unutmayın.
Yorumlarınızı özellikle bekliyoruz arkadaşlar.
Evet.
Ben her zaman söylüyorum, paranız yoksa ama fikriniz varsa ve yaşınız gençse bu projeler sizin için adeta bir çıkış yolu gibi.
Evet.
Bunu çok fazla soruyorsunuz çünkü bize. Fikrinizi hayata geçirmek için böyle bir projeye neden başlamayasınız? Neden denemeyesiniz?
Evet.
O yüzden bunları yorumlar kısmına da yazarsanız fikirlerinizi paylaşabilirsiniz de birbirinizle. Sizleri okuyoruz. Yorumlarınız bizler için çok değerli. Yorumlarınızı ve fikirlerinizi saklamayın arkadaşlar.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza tekrardan abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Instagram hesabımızda var. Enes ve Michelle. Daha fazla aktif olmamız için sizlerin de desteğine ihtiyacımız var. O yüzden etkileşim ne kadar çok iyi olursa bizim için de o kadar iyi olur.
Kendinize o zaman arkadaşlar çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.